Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz abi. Ne yapıyoruz bugün? Normal oyunda dolaşırken sohbet ederiz diye düşündüm. Agadus etkinliği geldi bugünlerde. Biraz devam edecek aynı şekilde bir hafta örnek ediyor zaten, fazla etmiyor. Onun için şimdi ne yapıyoruz abi? İlk başta haritaları dolaşacağız. Gemileri keseceğiz. Pusat Plus geldi. Herkesinden yorumları duyuyorum abi. Gayet gemi hızlı diyorlar. Özellikle birlikte 740 falan giden var. Hele ki 4 modülle olduğu zaman 800, 900, 1000 bile giden diyen var yani. Onun için de abi benim parçam daha var, biraz eksiğim. Onu tamamlamaya çalışıyorum. Nerede bizim pluslarımız? Ben almadım da Soldier Plus'u zaten. 400 açım var. 100 tane açım maalesef ki yok. Bu yüzden durumdan meşgulen ne yapıyoruz? Atlıyoruz, biraz stres atıyoruz. Oyuna yine girdiğiniz zaman abi gebeniz orta seviyede olsa, düşük seviyede olsa gidin abi, kesebileceğiniz gemileri kesin. Ne olur stres atarsınız abi. Abi kafanız rahatlar. Yani benimle gemi kes videosu gibi örnek düşün ya. Benimle kasım videoları varsa benimle gemi kesin abi. Bu videoda benimle gemi kes. Evet, bu arada Discord adresimiz aşağıda linkte bulunuyor. Discord'umuzu güncelledim biraz. Güncellemeye çalıştım diyelim de açık. Nasıl güncelledim? Bir şeyler yaptık. Nasıl yaptık bakalım. Ekranı verelim buraya. Veriyorum. Geldi abi. Büyütelim. Gördüğünüz üzere Discord'umuz abi, sosyal medya hesaplarımız vesaire. Başta girdiğiniz zaman şey olmaz. Tabii ki kaydınız olmadığı için onları göremeyebilirsiniz. Ama kayıt olursa kayıt istedikten sonra otomatikman Discord adresimize kayıt verildikten sonra işlem tamamlanacak ve tüm odaları görebileceksiniz abi. Daha sohbet var, satılık gemiler var, oyun fotoğrafları atabiliyorsunuz. Takıldığınız sunucuda sessizinde durabilirsiniz. Sizi fark etsinler diyor sunucu oynayanlar. Video fikirleri için de video fikirleri bölümüne yazabilirsiniz abi. Bunun haricinde yeni videolarımızı zaten burada paylaşıyorum direkt. Zaten bildirimleri açanlara direkt daha ben paylaşmadan gidiyor bildirim. O yüzden de DC adresimize bekliyorum abi. Yani buradaki her şeyi tartışıyoruz, beraber takılırız. Yeni videolar çekeceğim videolar için ekip arkadaşlarımız lazım. Onları da bekliyorum abi aramıza. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdiden Discord adresimize gelenler için diyorum bunu. Evet, videoyu devam ediyoruz abi. Agadus var. Bildiğiniz üzere Agadus artık yapan yok. Etkinlik var ama Agadus uygulayan yok. Harita genel anlamda Agadus için boş. Biz de bari oyuna girmiş. Düşman kesmeye geldik ama Agadus kesiyoruz. Niye? Çünkü Agadus kesen yok.
Ya da bizi gördüler diye kaçtılar. Bilmiyoruz artık. Keselim bir baştan. Oyunda biraz lag mevcut galiba. Diğerini kesti. Bir gemi kesiyormuş zaten galiba burada. Fazla kesen yok. Kesecek lan bu bizi vallahi. Vallahi bizi bitiriyor abi. Dur, kutu çıkıyor da. Ah, dur alayım bari kutuyu. Kim abi böyle? Ya kardeşim. İlk bir şey de akik yongası aldık abi. Şu an ihtiyacımız yok akik yongasına. İlk başta haritayı temizleyelim abi rahat rahat. Etkinliklerde abi haritaya daha çok gemi çıktığı için temizleyin abi haritaları. Yani yoksa etkinlik harici haritalarda adam bulamazsınız. Herkes ebedi kapısı alfa beta gamma'da bulunduğu için meydana çıkmıyor. Bu yüzden de böyle abi. Uuu, şekilli. Oğlum adam online. Ya da bot. Ya da artık. Abi Star Plus'ta daha fazla vurmam peki hasar olarak. İlginç ama öyle yapacak bir şey yok. Abi dediğim gibi oyuna girdiğiniz zaman adam kesmekten kaçınmayın. Gidin kesin abi. Kasılmaktan önce gidin adam kesin. X1 ile kesin ya. 5-3'teki gemileri kesin abi. Bir saat sürsün kesin. <laughs> Burada kim varmış? Egis var. Evet. Temizleyelim hemen. İki tane modül var. Egeis'te iki modül hem de. Çok iyi. O gemilerin nicklerine bakmıyorum bile. Gözüm görmüyor o kadar. Ya böyle bir şey olamaz yani. Mis attı o gemi. Kaldı diye. Bizden mi lan bu? Allah Allah, adam canlı gibiydi ama artık. Kusura bakmasın canlıysa da. Yani canları kesmemeye çalışıyoruz ama yapacak bir şeyimiz yok maalesef. Kaçamazlar, keseriz abi. Fazla ortada bugün bu büyük ihtimal herkes 1.8 ya da 2.8 3.8 haritalarında bulunduğu için Agadus için oraları kalabalıktır diye düşünüyorum. Oraya gidelim. Belki canlı 2-3 kişi vardır, patlarız. Daha iyi olur. Hem zevk almış oluruz. Patlamaktan da zevk almış oluruz. Oy. Abi Plus gemisi bence gelmesi iyi oldu Pusat Plus'un. Yani yorumlar şeyler olarak alanlar çok iyi bahsediyor gemiden. Ben özellik basacağım mı lan? He. Böyle yoldan gelen gemileri de kesebilirsiniz. Abi burada Agadus çıkmamış bu arada. Demek haritada daha kesiyorlar. Neyse bırakalım gitsin abi.
Yapıştırıyorum hemen. Yapıştırıyorum. Kaçma benden. Kaçma benden. Nereye gidiyorsun? Yavaş yürü. Durmadı. Yolunu açtım mayınları alarak bot. Hayır, girmemelisin. İşte bu. Abi. Server şu anlık hafta içi olduğu için galiba biraz boşluk var diyelim. Üzmeyelim kendimizi. Demek ki yok kimse. Dediğim gibi Pusat Plus çok avantajlı. Şu an tabi. Bence ama yakın zamanda ona da abi sorucu özelliği var. Canım fullendi abi. İşte sorucu Plus'un da bu özelliği var yani. Çok saçma bir şekilde. Bizi bitirdi yani şu an. Beni bitirdi yani. Moralim bozuldu. Şu an gidiyorum buradan. Yıkıldım. Canımız kalmadı bu arada ya. Saçma canımız azaldı. Her yer mayınlı yani. Dediğim gibi yani bunu büyük ihtimalle 2-3 güne alacağım ben de Pusat Plus'ı. Videomuz gelecek tabii ki de. Ama tabii ki de şu anda alamadığım için gelemiyor. Belki arkadaşın hesaplarına girip çekebilirim ama gerek yok bence. Taze taze alalım. Ondan sonra girerek süreriz abi gemimizi. Bizim olsun gemi. <laughs> Yani arkadaşın gemiden çekince de bir zevki olmuyor. Rahat rahat dolaşmam lazım. Canımız fazla yok ama. Oh my god. Diyemem ben. Bir de transferini açalım da DP Lig açalım da. Çünkü video kayıttayken bilgisayar kasıyor abi. Oğlum buradan biri kaçıyor bak. Kim lan? Kim oğlum bu? Matematik. İnşallah bizden değildir yazık. Yırttığım cana bak, 21.000. Olabiliyor böyle şeyler. 21.000 canlı yırtabiliriz abi. İstasyon var burada. Kim istasyonu bakalım. Bizim istasyonumuz. İttifaklarımızın istasyonu. Taş gibi yerinde duruyor abi. Gelsin diyor söksünler der gibi herkes bekliyor içinde. Parçalamak üzere milleti. Chat niye böyle? Chat'te biraz sıkıntı var böyle abi. Ne zaman oyunu açsam sıkıntılarla karşılaşıyoruz maalesef. Bu arada Discord adresimize gelmeyi unutmayın abi. Discord sayımızı arttıralım. Hep birlikte yeni videolar, daha çok etkinlik halinde videolar çekelim. Yani sezon bölüm yapalım. Biz yapalım ya bölümlerden. Düşün yani.
Phoenix VS'leri atarız. Ondan sonra başka bir şeyler yaparız. Love kapısı yaparız beraber. O yüzden TR3 serverındayım. Herkesi bekliyorum abi. TR2, TR3 server zaten. Ben TR2 oyuncusuyum. TR3 serverından da oynadık önceden. O yüzden de yabancı değilim kimseye. Burada niye bekliyorsam? Üstümde kırmızılık mı var ya? Abi kör oluyorum bazen. Şöyle bakıyorum aşağı inmiş. Şurada bir geçit vardı galiba. Oğlum dokunmadım bile. Göremedim, göremedim. Bazen canlı oluyor herkes burada. Beklemiyorsun ya, sadece beyaz vuruyorum oradaki adama. Adam bir dönüyor bir koyuyor, zaten can yok. Gidiyorsun. Bak mesela sıfır can patlamıyor adam, çok ilginç. Bizde olsa kalkan full kalıyor zaten, patlıyor direkt. Bak şimdi adam garanti düşürecekti bunu. Şimdi düşüremiyor. Niye? Ben kestim çünkü. Garanti küfür yedik. Eğer botu takip ediyorsa. Darkorbit bu arada bence Pusat Plus'ı getirerek çok iyi yaptı abi. Biraz hızları dengeledi ama büyük ihtimal buff gelir ona, şey olur yani. Nef yer direkt düşer her şeyi. Hızını bir tık düşürebilirler belki ya da başka bir şeylerini düşürebilirler. Özelliğin süresi de artabilir. 30 saniye düşüyor çünkü 30 saniye bir hız özelliği basmak çok basit bence yani. Adam zaten kapıştım biraz uzaklaştım 30 saniye geçiyor zaten yani. Hiçbir anlamı kalmış olmuyor bir özellik. Sınırsız gibi olmuş oluyor. Demin kestiğimiz değil mi ya? Evet. İşte adam gidiyor bak nasıl gidiyor. Saçmalık. Atladım o ya. Heh, patladı. Saçmalık ya. Adam keserken ulan moralimiz düzelmesi lazımdı. Geldiğimiz duruma bak ya. Keyif alamadım şu an ya. Bu arada çok mis satıyor gemiler. Çok morallerim bozuluyor. Gören de diyecek 3'er gemi oynuyoruz ya. İller gemi oynuyoruz gene aynı ya. Dark Horse'un artık şu mis olayına el atması lazım arkadaşlar. Olmaz mı? 1B'den geldik, 2B'ye gittik. 3B'mize gidelim belki. Belki düşman klanlardan da bot atanlar vardır. Onları da keseriz abi. Zaten takip ediyorlardır botları. Kestikten sonra sinirleri bozulsun abi. Çıldırsınlar. İttifak kalanlar sportlarda bekliyor, istasyonlarda bekliyor. Düşman avındalar.
Bu arada yoğun bir kırmızılık var. Bir tık tırsmadım değil. Bu ne oğlum? Bu nasıl bir yaratık şeyi? Oyun kasıyor lan. Bildiğin Cübikon gibi açılmış oradaki yaratıklar. Ya bu ne abi, gemi niye mi satıyor bu kadar? Duvarın içinden geçiyor bu arada. Çok ilginç yani. Anzinho. Abi bu kadar impuls kim buldu? İmpuls bu kadar impuls icat edilmedi zaten. Adam yavaşça oturmadı, biz oturduk. Üf, oyun kasıyor. Sadece invoke kestirirlerse olacağı bu işte. Normal yani. İyi oluyor. Bunu da biz keselim var. Bir tane de invoke keselim abi. Biraz videoya can gelsin, elektrik gelsin abi. Abi onları niye getirdin ya? Aranzinho. Oğlum Trabzonspor'da oynamıyor mu öyle bir futbolcu? Ben bunu Midfire şeyi gibi saydım. Neyse, güzel veriyor bak. 16 ebedi parça, 32 takipçi, 77 Rinus veriyor abi. Böyle boş kaldığı zaman abi açacaksın özelliği, gireceksin abi, direkt vuracaksın. Geminiz zayıf da olsa enerji transferi varsa, AB lazeri varsa geminiz kolay kolay patlamıyor yaratığa. Bu yüzden de bunları yapmanız lazım. Normal böyle takılma, sohbet, pozitif motivasyon videosu oldu ve Discord reklamımızın videosu olmuş oldu mantıken. O yüzden like atmayı, abone olmayı, tabii ki de yorumlara gelmeyi unutmayın abi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.